Merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar Küçük Korku Dükkanı ile beraberiz. Sizden gelen istekler doğrultusunda artık paragraflara bir süre ara veriyoruz. Paragraflardan seçtiğiniz bazı hikayeler vardı. Onlarla devam edeceğim ben. Bu hafta değil, onları toparlıyorum. Bu hafta farklı bir şey yapacağız. Bu hafta çocukların önceden korkuyu sezmesi ve bunu uyarmak için sizlerle iletişime geçmesiyle ilgili konuşacağız. Bu bazen küçük çocukların, yani böyle 3 ila 6 yaş arasındaki çocukların ebeveynleriyle konuşurken farklı cümlelerle farklı şeyler ifade etmesinden kaynaklanan korkunç durumları anlatmaya çalışacağım size. Bunlardan bir tanesi şöyle. Bir baba oğlunu yatırırken işte yatırıyor, saçlarını okşuyor, konuşuyorlar falan. Çocuk diyor ki, hoşça kal babacığım diyor. Baba da diyor ki, iyi geceler demek istedin herhalde diyor. Çocuk yok yok hoşça kal demek istedim çünkü bu iyi gecelerden çok farklı. Bu sefer veda etmek istiyorum diyor. Baba dehşete düşüyor. Gece boyunca uyuyamıyor. Defalarca kalkıp çocuğunu kontrol etmek zorunda hissediyor kendini. Derken sabaha karşı çocuğun birdenbire çok ateşlendiğini ve gerçekten hastanelik olduğunu görüyor. Bu tür alarmları çocuklar bazen ebeveynlerine bir şekilde verebiliyorlar. Bunu 6. his de diyebiliriz. Hissi kablen vuku bulmuş da diyebiliriz. Bir başka örnek de yine çocukların ailesine verdiği uyarıyla alakalı şöyle bir hikaye var. Yeni evlerine taşınan bir çift küçük kızlarıyla beraber evi dolaşıyorlar. Daha henüz eşya taşıyan insanlar evin sağına soluna kutular yerleştiriyorlar falan. Her şey çok yeni, ev daha temizlenmemiş bile. Ondan sonra küçük kız mutfağa girdiğinde annesine mutfağa giriyor yalnız başına. Sonra koşarak annesinin yanına geliyor ve diyor ki mutfakta bir adam var ve boynunda bir yılan var adamın diyor. Annesi hemen koşarak mutfağa gidiyor. Bir bakıyor hiç kimse yok ortada falan böyle. Ondan sonra bunu çocuk birkaç defa farklı odalar için söylüyor. Anne odada bir adam var ve boynunda bir yılan taşıyor. Anne yılanlı adamı gördün mü? Anne yılanlı adam şurada burada falan şeklinde. Daha sonra evle alakalı bir araştırma yapıyor annesi. Ve görüyorlar ki anne ve baba o evde yaklaşık 20 sene önce bir adam kendini boğazından tavana asmış bir iple beraber. Çocuğun gördüğü sadece bundan ibaret. Geçmişe yönelik bir olay mı görüyor, bir hayalet mi görüyor, bunu bilmiyoruz. Çocukların bu tür korkunç psişik yetenekleri olduğuna dair bir hikayemiz daha var. Bu hikayede 4 yaşında bir çocuğun babaannesinin kucağında, babaannesinin yüzünü ellerine alarak babaannesine bakıp saçlarını severek seni çok seviyorum ama maalesef yakında gitmek zorundasın deyip babaannesinin saatini göstermesiyle alakalı. Çocuk bunu yaptıktan yaklaşık 2 saat sonra babaanne vefat ediyor. Buna şahit olan aile büyükleri gerçekten çok etkileniyorlar. Bu da çocukların gerçekten psişik bazı güçlere sahip olduğunu ve bizim göremediğimiz şeyleri hissedebildiklerini anlatan başka bir örnek. Çocukların psişik durumlarıyla alakalı son örneğimiz, bugünlük son örneğimiz de şöyle bir şey. 3 yaşındaki çocuk yeni doğmuş kız kardeşinin yanında duruyor. Ondan sonra onun yüzüne bakıyor bir süre. Gayet dikkatli bir şekilde. Hiç tepki vermiyor. Sadece bebeğin yanında duruyor ve onun yüzüne bakıyor. Daha 3 yaşında. Çocuk kardeşine bir süre baktıktan sonra babasına dönüp diyor ki, baba bu bir canavar. Bundan kurtulmamız lazım diyor. Tabii ki babası direkt olarak bundan bir şey anlamıyor. O senin kardeşin, işte onunla iyi geçinmelisin, onu sevmelisin şeklinde bir şeyler söylüyor. Fakat çocuk direkt olarak diyor ki hayır hayır ben onu hiç sevmedim, bu bir canavar diyor. Daha sonra bu bebek doğumda bir komplikasyonla doğmuş ve annesinin doğurduktan hemen sonra ölmesine sebep oluyor. Ve doğal olarak çocuk sonuna kadar kardeşini suçluyor. Gelecek hafta bunun gibi başka hikayelerle tekrar beraber olacağız. Teşekkürler.